Alyadent ile kaliteli ağız ve diş sağlığı hizmeti. Eryaman Diş Hastanesi'nde sabit protez nasıl yapılır? Diş hekimlerimiz tarafından dişlere tutturulmuş sabit protez, hasta tarafından çıkarılmayan protezlerdir. Sabit protez, tek bir diş ile birden fazla dişe tutturulabilir. Dişte pek çok malzeme kaybı var ise bunlara kompozit dolgu yapılmalı ve aksi takdirde kron uygulanmalıdır. Kronlar tek dişe ya da köprü gibi birçok dişe yapılmaktadır. Bu gibi işlemlerin uzman hekimler tarafından yapılması gerekir. Her zaman en iyiyi sunmak gayreti içerisinde bulunan uzman hekimlerimiz dolgu gibi ince işleri de kaliteli bir biçimde yapmaktadır. Bir gülüş tasarımı, pembe gülüşler. Kliniğimizde bulunan hizmetlerimiz arasında diş beyazlatma hizmeti de yer almaktadır. İnsanların büyük bir sorunu haline gelen diş beyazlatma işlemi Eryaman Diş Hastanesi'nde parlak gülüşler ve pembe gülüş tasarım anlayışı ile hizmetinize sunulmuştur. Ancak diş beyazlatma işlemi, çeşitli nedenler ile bireylerin diş yapısında bozulmalar varsa yapılmamaktadır. Her tona ayrı operasyonlar yapan Eryaman Diş Hastanesi'nin uzman kadrosu ile kişiye özel ton açmak mümkündür. Dişlerde sararma gibi sorunlara yönelik en iyi çözüm yollarını planlayarak en ince detayına kadar hizmet vermekteyiz. Diş beyazlatma, estetik bir amaç ile yapılmaktadır. Dişler üzerine sürülen beyazlatıcı maddenin üstüne beyazlatmayı hızlandıran bir ışın kullanılır. Tek seans ile otuz ila kırk dakika arasında uygulanabilir. Renk tonu istenilen şekilde değil ise birkaç hafta boyunca, gün farkı ile iki veya üç seansta istenilen tona çevrilir. Bu tüm hizmetler Eryaman Diş Hastanesi'nde mevcut bulunmaktadır. Diş uzmanlarımız tarafından yapılan bu uygulamada diş etlerinin beyazlatma jelinden zarar görmemesi için koruyucu bir malzeme ile örtülür. Dişlerin ön yüzlerinde artıcı jel uygulanmaktadır. Bu tür işlemleri hızlandırmak için Eryaman Diş Kliniği özel ışık kullanır. Kullanılan jel içeriğinde etken madde yoğun olmakla birlikte, ev tipi beyazlatmaya göre çok daha iyi sonuçlar verebilmektedir. Tüm bunlar klinik ortamında uzman hekim tarafından özel hizmet ile uygulanır. Fiyatlandırmamız, uygulanacak yönteme ve ağızda uygulanacak yere göre değişmektedir. Alyadent'te yapılan muayeneden sonra daha çok ayrıntılı bilgi size sunulmaktadır. Yapılan muayeneden sonra ise, ağız ve dişler ile ilgili diğer tatsız problemler ve tedaviler hakkında da birçok ayrıntılı bilgi verilmektedir. Eryaman Diş Kliniği'nde köprü mucizesi. Köprü, bir ya da birkaç diş eksikliğinde eksik dişlerin yerine gövde konulması ve ön veya arka dişlerin de kapanarak destek alınmasına ve uygulanmasına denmektedir. Eryaman Diş Hastanesi'nde özel kadro ile köprü işlemi titizlik ile yapılmakta ve uygulanmaktadır.
Gövde konulması ön ve arka dişleri en iyi şekilde kaplar ve destek almasını sağlar. Alyadent diş hekimleri tarafından özel bir hizmet ile yapılmaktadır. Alyadent operasyonlarını en iyi hekimler ile yapan ve müşteri memnuniyeti odaklı çalışmasıyla bilinmektedir. Diş ve ağız sağlığı alanında çok çeşitli operasyonlar gerçekleştiren ve bununla birlikte alanında tecrübe sahibi olan uzman doktorlar ile hizmet sunmaktayız.